Beşiktaş'ta gelin bir yönetim kurulu şu anda ne durumda? O yönetim kurulunun durumuna gelin hep birlikte bir bakalım. Sonrasında Futbol AŞ nasıl şekilleniyor, nasıl şekillenecek? Bundan birazcık bahsedeceğiz. Arkadaşlarımız ekrana getirecekler. Ben de sizinle anlattıktan sonra, durumu izah ettikten sonra Beşiktaş'taki bu gelişmeleri, yaşananları değerlendireceğiz. Bu siyah beyazların yönetim kurulu Hasan Arat başkanlığında aynı şekilde devam ediyor. Hüseyin Yücel ikinci başkan görevini sürdürüyor. Kaan Şakul Genel Sekreter, Onur Göçmez ve Mete Vardar Siyah Beyazlı Kulübün as başkanları, Yalçın Ayaydın, Altın Memir, Feyyaz Uçar, Cüneyt Sezgin, Ekrem Keçoğlu, Kadir Kılıç, Çağlayan Tuğal ve Burak Aslan da çeşitli branşlarda kendi içlerinde bir takım görev ayrılıklarına gitmişler. Görevleri paylaştırmış durumdalar. Burada zaten ekstra bir değişiklik yok. Beşiktaş'ın yönetim kurulundaki tek değişiklik Sayın Işıl Zeybek'in istifa etmesi. Kendisi iletişim sorumlusuydu ki iletişimden görevli profesyonellerden, meslek büyüğümüzdür de aynı şekilde. Okay Karacan'la da yollar ayrıldı. Tabii bu ayrılıklar arasında bir ilişki, bir paralellik var mı? Onunla ilgili Beşiktaş Kulübü bir açıklama yaparsa onun üstüne mutlaka konuşuruz. Peki Sportif AŞ olarak da bazı kulüplerde geçer. Beşiktaş'ta Futbol AŞ nasıl şekilleniyor? Buna göz atacağız. Hasan Arat hala kulüp başkanı olarak görevine devam ediyor ve bugün yaptığı açıklamalarda da o kulüp siyasetinden kendisinin hala sorumlu olduğunu ama futboldaki görevlerini birlikte mesai döktüğü arkadaşlarına devrettiğini dile getirdi. Diğer görüntüyü ekrana getirebilirsek Beşiktaş'ta dörtlü bir Futbol AŞ yapısı söz konusu olacak. Kulüp başkanı Hasan Arat, burada artık Futbol AŞ içerisinde kendisinin bir görevi yok. Kendisinin tanımı üzerine bunu söylüyoruz. Yani bu dörtlü ekrana getirdiğimiz Hüseyin Yücel kulübün ikinci başkanı ama aynı şekilde Futbol AŞ başkanı. Yani futbol projelerinin birinci sorumlu kişisi konumunda olacak. Onur Göçmez yönetim kurulunda as başkanlık görevini devam ettirirken Futbol AŞ'de yönetici olarak yola devam ediyor. Mete Vardar kulüpte yine as başkan, az önce paylaştığımız listede de ekrandaydı. Futbol AŞ'de yönetici konumunda. Feyyaz Uçar kulüpte zaten yönetici biliyorsunuz. Futbol AŞ'de de yine yönetici konumunda olacak. Yani Futbol AŞ Hüseyin Yücel'in başkanlığında Onur Göçmez, Mete Vardar ve Feyyaz Uçar'ın emaneti olarak yola devam edecek sevgili seyirciler. Kısaca bu konuyu açıklamak istedik. Yani Hasan Arat Beşiktaş başkanlığına elbette devam ediyor ama Futbol AŞ içerisindeki görevinden çekilmiş oldu. Başkan istifa etmesiyle beraber burada biraz daha Hüseyin Yücel'in sorumluluğunun daha çok ön plana çıkacağını ifade edelim. Tabii bu yaşanan değişiklikler kulüp yapısında bir takım sorunları mı beraberinde getirir? Yeni bir soluk mu olur? Daha farklı bir yapılanmayla beraber Beşiktaş daha güzel bir geleceğe doğru mu gider? Bunlar üstüne de tabii ki mutlaka tartışmamız gerekiyor. Onur'la aslında bir açılış yapalım. Çok büyük sürpriz olmadı sanki. Bana en azından öyle geldi. Onur Özkan, ne dersin? Hasan Arat Futbol AŞ'deki başkanlıktan istifa etti.
Ya tabii bir şeyden olacağı belliydi.
Evet, yani bir şeyler olacaktı. Dün gece zaten başlamıştı.
Taşlar yerinden oynayacaktı. Çok net bir tablo vardı önümüzde. Ancak bu tablo bizim çok alışkın olduğumuz bir tablo değil. Yani bizim futbol kulüplerimizin yapısı içinde ben ilk defa, en azından büyük kulüplerimiz bazında söyleyeceğim.
Evet.
İlk defa benim denk geldiğim bir konu. Neden bunu söylüyoruz? Evet, spor kulübü Beşiktaş var.
Almanya'da bu yapı var mesela. Evet.
Ülkemizde yok. Özellikle büyük kulüplerde hiç yok. Şimdi Beşiktaş bir spor kulübü ama şunu çok net biliyoruz ki kulüp organizasyonunun %90'ı 95'i futbol.
Yok. Doğru.
Yani bunu sadece etki alanı anlamında söylemiyorum. Kapsayıcılığı anlamında söylüyorum. Ekonomik anlamda kulübü taşıyan şu anda en büyük kolon burada spor, futbol. Gelirlerin %95'inden fazlası futboldan geliyor. Dolayısıyla bir kulüp başkanının futboldaki yetkilerini devretmesi aslında kağıt üzerinde olmasa bile kulüp başkanlığını devretmesi anlamına geliyor. Bu çok net bir tablo. Şöyle düşünüyorum ben artık bu saatten sonra Sayın Başkan Hasan Arat belki de bir onursal başkan profilinde. Evet, halen kendisinin bir imza yetkisi var.
Evet.
Yani kulüpte en son sözü söyleyecek olan kişi kendisi operasyonlara, futbol operasyonlarına karışmayacağını ifade etse de Sayın Hasan Arat'tır. Bunu ifade ederim. Ancak Mayıs ayında bir seçim var. Ve Sayın Arat düne kadar, dün sabaha kadar başkanlık konusunda düşüncelerini çok net ifade etmemişti. Ancak düşüncesi vardı adaylık konusunda. Bugün itibariyle kendisi açısından adaylık defterini kapatmıştır Sayın Hasan Arat.
Evet.
Çünkü Mayıs ayında Beşiktaş başarılı olsa da, başarısız olsa da bu futbolla açıklanacak bir durumdu. Ve Sayın Başkan futbol operasyonunun içinde olmayacağı için bundan şunu çıkartıyoruz net bir şekilde. Mayıs ayında aday olmayacak. Dolayısıyla bu saatten sonra Hüseyin Bey'in çok daha geniş yetkileri olacağını kulüp içinde, dediğim gibi belki ikinci başkan ama asıl başkan olarak görevi sürdüreceğini, Sayın Arat'ın da belki şunu düşünmüş olabilir. Seçimde çok ciddi bir tevazu gösterildi kendisine. Ciddi bir destekle göreve geldi. Belki bir sorumluluk hissetmiş olabilir kendine oy veren insanlara, camiasına karşı. Şu anda görevi bırakmak çok daha bir kaos, büyük bir kaos oluşturabilirdi. Ha şunu da öğrendim. Mesela şu deniyordu. Sayın Başkan istifa etse acaba genel kurula gider miydi Beşiktaş şeklinde? Kartal abi sağ olsun, Kartal Yiğit, ona da aradım, konuştum. Hani çok daha hakim konuya. Beşiktaş'ın yeni tüzüğüne göre 6 aydan az kaldığı için seçime, burada eğer Sayın Başkan'ın istifası olsaydı Hüseyin Bey'le beraber Mayıs ayına kadar yönetim görevine devam edecekti.
Burada istifa edilmemesinin bence en büyük sebebi dediğim gibi daha büyük bir kaos yaratmaması bu durumun ve sanırım üyelere karşı bir sorumluluk hissetti Sayın Başkan. Böyle bir karar aldı.
Belki istifa edip giden adam olmak istemedi, en basit.
O da olabilir dediğin gibi. Belki de gemiyi terk eden kaptan olmak istemedi.
Evet.
Sonuç itibariyle öyle bir imaj da oluşturabildi kendisi açısından. Ama dediğim gibi burada Sayın Başkan artık bundan sonra bir onursal başkan profilinde olacaktır. Yetkilerin %80'i 90'ı Hüseyin Bey'de olacak bu saatten sonra.
Savaş Çorlu
Satır arasından birkaç şey yakalar gibi oldum böyle. Şimdi o onursal başkanlık <clears throat> kavramı tabii ki Süleyman Soba'dan sonra çok ağır olabilir.
Hayır, o
gibi.
Gibi.
gibi diyorum, öyle değildi.
O zaman şöyle bir şey de olabilir.
Çünkü alışkın olmadığımız bir şey olduğu için ismini tam veremedim.
Ben hala o zaman şöyle o alışkın olmadığımız bir şeye tabii her şey çok daha sıcak. Yani 24 saat bile geçmedi.
Tabii ki.
Beşiktaş camiasının ağır topları, iş adamları, işte en önemli sponsor Rahmi Koç vesaire toplanıp acaba Mayıs'a kadar devam et başkan al diyebilirler mi? Ben böyle bir şeyin de olabileceğini bırakmamak için yani sonuçta
Devam ediyor zaten.
Belki de devam edildi, bu şekilde bir şeye evrildi.
Evet, bu şekilde belki de.
ne kadar sağlıklı olur tabii o da o zaman yine bir tartışma konusu olur.
Çok zor işi. Yani örneği yok.
Yine tartışma konusu olur.
Yaşamadık daha önce hiç.
Yani şöyle düşün, bu kadar şey yaşandı. Son 24 saat içinde oldu. Hatta son 20 saat, 21 saat içinde oldu aşağı yukarı.
Tabii tabii. Aynen.
Şimdi yani Hasan Arat'ın yok ben işte geri dönüyorum, ben artık hani Futbol AŞ'de tekrar başkan olacağım gibi bir şey söyleme gibi bir olasılığı herhalde söz konusu dahi olamaz.
Yani bu zor tabii ki ama küçük de olsa bir tarafta durabiliyor.
Değil bence de.
Yani bu camialarda ikna gücü olacak olan önemli abiler bir araya gelebilir. Hüseyin Yücel konusunda yine satır arasında yakaladım sevgili Onur.
İkna etmek isteyen biri var mı ondan da emin değiliz bu arada.
Onu tabii biraz çok çok yeni yani. Ben biraz beklemek lazım diyorum o konuda.
Evet. Biraz bekleyip görmek lazım.
Biraz beklemek lazım. Çünkü bu karar bir anda alındıysa ikna konusu alır.
Bir ufak bilgi araya sıkıştırayım mı? Çok alakasız. Arda Güler Anfield'da Liverpool deplasmanında Real Madrid formasıyla 11'de sahaya çıkacak. Zaten büyük heyecanla izleyecektik maçı.
İzleyecektik. Bu sefer bir daha fazlaydı.
Biraz daha fazla anlam kazandı ama tabii Liverpool'luyuz yani. Arda kusura bakmazsan.
Ya onu da söyleme, onu da araya sıkıştırmasa.
O ayrı bir konu. Onu her zaman söylüyorum. O konuda bir değişiklik olamaz. Savaş Çorlu.
Şimdi bundan sonra ne olabilir? Hüseyin Yücel'in devam edebileceği konuşuluyor.
Mayıs sonrası mı?
Mayıs'a kadar.
Adaylık için söylüyorsun yani.
Yani adaylık için.
Evet.
Yeni adaylar mutlaka çıkacaktır. Ama Beşiktaş'ta bir şeyler iyi gitmiyordu. O 5-0'lık Süper Kupa maçından sonra işte o transfer dönemindeki 5 kişilik heyette burada Feyyaz Uçar var, Mete Vardar var, Onur Bey var. Ayrıyetten Samet Hoca'nın süreçle ilgili sezon başından beri takım içinde bir sıkıntıları. Hüseyin Yücel'le Sayın Hasan Arat'ın sezon başındaki sponsorluk ve toplantılara bakalım. Hep bir arada. Çok net bir şekilde.
Evet, doğru.
Son zamanlarda sonradan gelinen toplantılar, son anda gelilenler, hatta hiç olmadan bir arada gördüklerimiz var. Birkaç aydır bir şeyler olduğu belliydi. Bu mağlubiyet ağır bir patlama oldu. Bundan sonraki süreçte Beşiktaş yani hiç olmadığı kadar bir olması lazım. Van Bronckhorst'un basın toplantısını az önce içeri girmeden izledik içeride.
Evet.
Orada da bir mutsuzluk var. Paulista'da bir mutsuzluk var. Hani bundan sonraki süreç Seri galibiyetler gelirse ne olur? Olası bir mağlubiyetler gelirse, kötü sonuçlar gelirse ne olur? Bu krizin Mayıs ayına kadar yönetebilmesi için Beşiktaş'ın hiç olmadığı kadar bir arada olması lazım. Bir hoca değişikliği olursa Mayıs'a kadar yeni bir hoca nasıl olacak? Yani çok sıkıntılı bir süreç.
Hoca ile alakalı kararın da yine Hüseyin Bey'e ait olduğunu dile getirdi Hasan Arat.
Evet.
Onu da söyleyelim. Yani hocanın performansı önemli. Hatta Maccabi maçında hiç istemiyoruz ama bir puan kaybı hocanın belki son maçını oynadığı anlamına da gelebilir. Hatay mücadelesi yine Beşiktaş'ı bekliyor. Sonrasında Fenerbahçe maçı var. Yani hoca Fenerbahçe maçına çıkmak istiyorsa sanki bu iki karşılaşmayı kazanmalı ya da en azından 4 puan çıkarmalı gibi bir tabloda var.
Ya Kerem çok şey, hem teknik heyet hem yönetim bu kadar süper bir başlangıçtan sonra bu kadar aşağı doğru nasıl indi, buna çok araştırılması gereken.
Hayri Beşer'e bu noktada soracağım soru oydu aslına bakarsanız. Hakikaten Hayri Beşer, ne değişti sizce dışarıdan bakan bir göz olarak? Nasıl bu noktaya gelindi Beşiktaş camiasında? Ne düşünüyorsunuz?
Başlangıçla hiç örtüşmeyen, başlangıcın doğrulamadığı bir son gibi şu anda yaşanan Beşiktaş'ta. Aslında karşımıza çıkan model de işte ya Onur'un açtığı ve baktığı bir pencere oldu, göstermek istediği bir fotoğraf oldu. Son derece anlaşılır. Yani futbol, kulüp demek daha çok futbol AŞ demek.
Evet.
Bu hakikat büyük takımlar için de böyle. Ama bir taraftan da Hasan Arat nihayetinde Beşiktaş kulüp başkanı.
Tabii.
Yani bir kulüp başkanını siz ne kadar tecrit edebilirsiniz? Öyle veya böyle Hüseyin Bey'in üzerinde başkan sıfatıyla, fiili olarak da öyle. Yani nihayetinde tüzel kişilik olarak da öyle. Şimdi işin bu tarafını ayırt etmek, yani karşılaştığımız bu model bu yönüyle enteresan. Ben biraz daha şeyde göreceğim bunu, uygulamada göreceğim. Mesela bu model daha sonraları karşımıza çıkabilir mi?
Yetki karmaşası olacak mı, değil mi?
Ya da Avrupa'da herhangi bir kulüpte uygulanan bir model midir? Hiç olmayacak bir şey mi? Ya da aslında iyi bir model de biz mi bugüne kadar farkına varamadık?
Almanya'da var Kerem'in söylediği gibi.
Evet.
Bayern Münih'te falan hani kulüp başkanı farklı, futbol yönetiminin başındaki kişi farklı.
Doğru, Bayern Münih sportif direktörü de belki orada işin içerisine dominant bir şekilde katmak lazım. Sportif direktör mesela transfer konusundaki yetkili kişi orada mutlak anlamda.
Yani orada başkan işte işin ekonomik kısmıyla, sponsorluklarla, kulübün temsiliyetiyle ilgilenirken futbolun başında başka bir figür var orada.
Ya burada da temsiliyetle Hasan Arat hala kendisine ilgileneceğini ifade ediyor.
Evet.
Aslında benziyor o Bayern'in, Dortmund'un yapısıyla.
Bu biraz zorunluluk oldu gerçi ama
Evet.
Ya şimdi bizim alışık olmadığımız bir model, daha doğrusu biz Türkiye'de yöneticilerin, üst düzey yöneticilerin, başkanların Delege etmeleri gibi bir durumla karşılaşmadık. Yani işi delege etmiyorlar. İşi sahipleniyorlar. Hani Mourinho diyor ya, topu alıp evine mi götüreceksin? Başkanlar o bütün yetkileri alıp evlerine götürüyorlar akşam. Sabah tekrar o bütün yetkilerle kalkıp gelip koltuklarına oturuyorlar.